Geldin, sefa geldin.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, teşekkür ederim.
Hal hatır soruyoruz be abi.
Ee, sor canım halim.
İlla soru soracağız diye bir şey söz konusu değil ki.
Eyvallah.
Muhabbet edelim, hava soğuk, iki muhabbetle havamızı ısıtalım.
Ha, hadi. Ha.
Yani, he, yani ne var?
Isı, ısıda. Ha, ısıda. Ben ben orucu, ben orucum. Sağ ol.
Ne var ne yok abi?
Allah'a şükür, sağ ol.
Hayat nasıl gidiyor efendim?
Elhamdülillah çalışıyoruz, uğraşıyoruz. İyi.
Çalış, emekli miyiz efendim?
Emekliyim.
Emeklisiniz. Nasıl, zam aldın mı?
Nasip olursa belli olacak.
Olmadı mı daha?
Oldu mu?
Yüzde otuz yedi gibi falan diyorlar işte.
E neyse neyse oldu canım.
Yedi buçuk mu alıyordunuz?
Ha, yedi buçuk alıyorduk.
Yani on bin beş yüz falan gibi bir rakam olacak herhalde, öyle gözüküyor.
Ha. Evet. Evet.
He? on bin üç yüz.
He.
Nasıl, yeterli mi sizce? Yeter mi sizce?
E, büyüklerimiz yeterli diyorsa yeterlidir. Milleti görüyor. Senin gördüğün benim de gördüğüm, ben de sana.
Yani büyüklerimiz yeterli dediği için mi yeter? Yoksa sen kendi hayat standartların açısından yeterli görüyor musun?
E, şimdi sen, sen emekli misin?
Emekliyim efendim.
E, sen ne yapıyorsun burada şu anda?
He, çalışıyorum, evet.
Çalışıyorsun değil mi? E, ben de çalışıyorum. Ben de emekliyim. Ben de diyorum. Demek ki çalışmak gerekiyor.
Yani tamam. E, işte ben
Yani ben eme ben emekli oldum da ben emekli oldum deyip de yatmam mı gerekiyor?
yo ben öyle bir şey ben öyle bir şey demedim ki abi.
O zaman çalışmaya devam.
Ben dedim ki verilen rakam yeterli mi dedim yani.
E ben ben de ben söylüyorum zaten. Sen demedin ki. Hep rakam rakamlara dayanıyorsun. Her şey güzel olacak, güzel olacak diyorsun. Güzel olanı götürün, gösterin o zaman da güzel olana gidelim o zaman hadi.
Abi demiyorum ki ben şudur güzel budur güzel demiyorum.
E ben de demiyorum o zaman yani.
Ben bak soru abi sorumu al.
O biri öyle diyor, biri öyle diyor. Ben memnunum.
Yeterli mi değil mi abi bu?
Daha belli değil ki ne olduğunu.
So- soru bu.
O olmayan şey daha ne yüzde otuz lira.
Tamam, on bir bin lira verdim ben sana abi emekli maaşı. Yeter mi abi?
Yeterse yeter de bana göre yeter o zaman.
Sana yeter yani.
Bana yeter, ben çalışıyorum çünkü. Bir de on bir bin liradan aldım.
He?
Bir de ondan sonra çalışımı da yetiyor. Çalışacaksın abi.
Peki abi e, sen kaç yıldır emeklisin?
Ben daha yeni emekliyim, bir senedir.
Ha, daha yeni emeklisin sen.
He.
E Y T emeklisi misin?
E Y T'yi.
He, E Y T'den E Y T'den kazandın yani.
Vakitim de dolduydu zaten. Yani şeyim de doldu yani normale de geliyordu zaten.
He. Anladım. Şimdi iki bin iki yılında hiçbir en düşük emekli maaşı asgari ücretin üstündeydi.
He. Asgari ücretin üzerindeydi, evet.
Üzerindeydi. Şimdi e, emekli maaşları asgari ücretin altında kaldı.
E ne yapmamız gerekiyor o zaman?
Yüksek.
Bak sen herkese mikrofon tutuyorsun, ne diyorsun, soruyorsun. Tamam, sen daha tecrübelisin.
Sana soruyorum, doğru mu bu yani?
Ben o kadar e, de, demek ki o zaman eksikse eksiktir o zaman öyle.
Do- doğru mu?
Bak tespitini yapın. Ben bilmiyordum mesela onu.
Öyle mesela aylık bağlanma oranları iki bin sekiz yılında değiştirildi.
Ha, daha iyi diyorsun, değiştirildi diyorsun. Şimdi daha aşağı düşüyor o zaman.
Değiştirildi. Eğer o hesaplamalar değiştirilmeseydi, ben rakam söylüyorum bak şimdi sana.
Ha.
Yani realiteden bahsediyoruz, ilimden bahsediyoruz, ekonomik bir ilimden bahsediyoruz, rakamlardan bahsediyoruz. O aylık bağlanma oranları değiştirilmeseydi şu an en düşük emekli maaşı on yedi bin lira civarında olacaktı. En düşüğü.
Yani şey, o zaman e, düzeltirler inşallah, ne diyelim?
E sen de o zaman iki tas çorba, mesela iki çeşit daha çoluğuna çocuğuna daha güzel şeyler yedirmiş olacaktın mesela.
Yani ayakkabının belki bir tık daha kalitelisini alacaktın yani.
Ya şimdi şu anda hep hep ekonomi ekonomi dendi. Bak ben de sosyal medyadan takip edebildiğim kadarıyla hep ekonomi ekonomi diyorsunuz anladın. Bu memleketin yani, tamam elbette ki dar boğazdan geçiyor. Dünya dar boğazdan geçiyor. Tek Türkiye mi yani şu anda?
İşte dünya darboğazdan geçiyor. Dünya aştı o darboğazı. Biz aşamadık abi.
Nerede açtı Allah'ını seviyorsan ya? Nerede açtı ya?
Takip ediyor musun?
Aç diyorum ya, e, sen de yüz kere takip ediyorsan ben de iki kere takip edebiliyorsam onu da görüyorum yani.
İşte ediyor musun takip?
Evet, diyorum ya sen yüz kere takip ediyorsan ben de iki kere takip ediyorsam görüyorum yani.
Mesela onlar enflasyonun önüne geçtiler yani. Şu anda biz enflasyonda zirvedeyiz.
Sen nereden biliyorsun o zaman?
He?
Sen nereden biliyorsun onları?
Rakamlar var abi. Al, istatistiklere bak.
Rakamlar olan bütün Almanya, benim arkadaşım var tır şoförü Almanya'ya, Hollanda'ya, ondan sonra bir dakika bir dakika abi adamlar orada yiyor içiyor görüyor, herkesi görüyor.
İstatistik, istatistik. Tır şoförüne değil abi, rakamlara bak, rakamlara. He?
Niye yapıyorsun? Adam diyor ki şu anda diyor en iyisi diyor şu anda yine Türkiye diyor. Hollanda'sı, Belçika'sı, Almanya'sı, Bulgaristan'ı, bütün Balkanlara şey, batıya komple gidiyor. Onlar ondan sonra hala adamlar aynı diyor ki çöpten ekmek, ekmek topluyor bilmem ne. Oralarda da daha beter her yerden var.
Nerede çöpten ekmek topluyorlar?
Benim arkadaşım var tır şoförü.
Nerede topluyorlar çöpten ekmek işte?
Avrupa'da da aynı şekilde.
Avrupa'da.
He.
He. Senin tır tırcı arkadaşın söylüyor.
Yani evet.
Benim dört benim dört çocuğum yurt dışında. Ben şimdi çocuklarıma mı inanacağım? Senin tırcı arkadaşına mı inanacağım abi?
Adam görüntülü Facebook'tan, Facebook'tan, yok Facebook'tan takip ediyorum.
He? Görüntülü arayalım abi. Arayalım yani Amerika'yı, İngiltere'yi arayalım abi.
Adam gösteriyor, canlı yayın yapıyor. Tamam adam canlı yayın yapıyor da söylüyor bunu.
Ar arıyor, arıyorlar işte abi. Yayın yapıyorlar. Sen hiç onlara bakmıyor musun?
E ben de sizin gibi mikrofon tutanlara zaten görüyorum zaten. Arası hep işin kötü tarafına bakıyorsun. Hep ilk tarafına. Yani hiç açlık çekmedin. Memleketin neresinin? Daha düne kadar kara lastik giyiyordunuz anasını satayım.
Değil mi?
İdare edin biraz.
Mesela bak şimdi mesela ya, yamalı bir pantolonumuz yok.
Allah'a şükür bak kadife pantolon giyiyorsun. Ben işten geliyorum şu anda. Ben iş elbisem bu benim.
Yani yamalı bir pantolonumuz yok.
Ben işten geliyorum.
Değil mi?
Ha yani e, şükür edeceksin biraz da.
Elhamdülillah, şükürler olsun. Çocukluğumuz böyle değil yani.
E değildi tabii. Öyle miydi seni?
Zeytini iki üç ısırıkta yerdik yani.
E tabii zeytin, zeytin portakal gibiydi o zaman, evet.
Değil mi? E, değil mi? Hayır hayır iki üç ısırıkta yerdik çocukluğumuzda. Öyle bir tasarruf şeyi vardı yani çocuklukta.
Zeytini ben bulmuyordum.
He?
Zeytini ben köy çocuğuyum. Zeytini görmüyordum, evet.
Bulamıyordun, göremiyordun.
Ha, göremiyordum ha.
Şimdi görüyorsun yani.
Elhamdülillah bolluk var. Bir kahvaltı oturduğumuz zaman en az on çeşit var.
Yani şimdi diyorsun ki yani alım gücümüz e, arttı diyorsun.
Çalış al bak ne diyorsun kendin? Emek, emekliyim, emekliyim diyorsun.
on çeşit kahvaltı.
Ondan sonra çalışıyorum diyorsun. Emekli olup da ya, sırt üstü gelip yatacak mısın?
Yo, ben ya, yatsın demedim ki abi.
E, e çalışacaksın kardeşim, ölene kadar devam.
Ben ben yat demedim ki yani. Ben dedim ki sen memnun musun dedim efendim.
E ben yattın demedim ki zaten. Ben memnunum.
He?
Ben memnunum. Çalışacaksın kardeşim.
Memnunsun. He?
Allah Allah, hep ekonomi ekonomi diyorsunuz da hep ekonomi illa ki de memleket dardan geçiyor. Dünya dardan geçiyor nasıl? Adamlar İran'dan oradan buradan geliyor.
Ya bu darlık niye hep birilerine bir darlık var da birilerine niye bu darlık yok abi?
Kim ferah?
He?
Ferah olanı göster.
Ülkenin yüzde onu, yüzde yirmisi gayet refah içerisinde yaşıyor abi.
Adam diyor ki bir adam gösteriyor işte senin gibi mikrofon tutanlar yurt dışındakiler de gösteriyor.
He?
Avrupa'dan gelenler oku diyor. E ondan sonra diyor ki böyle böyle maaşım oraya gidiyor, buraya kadar bu kadar euro, şöyle böyle. Adam yine şu anda Türkiye daha iyi diyor.
Abi yurt dışı yurt dışı bizi ilgilendirmiyor.
E o zaman deminden Avrupa diyordun ya.
Şimdi şimdi abi bak. Şimdi şöyle söyleyeyim ben sana.
E biraz önce Avrupa diyordun ya.
Sen Türkiye'de, sen Türkiye'de gelir dağılımında bir adalet olduğunu düşünüyor musun?
He.
Abi gelir dağıtımına mutlaka senden ben bir değilim. Ben affedersin emekçi adamım. Sen alırsın cevabında işin iyidir. O on lira alırsın, ben alırım üç lira.
O değil, o, o değil bak benim anlattığım.
E tabii emek sarf etmişsindir işte.
Gelir da bak abi, abi gelir dağılımında adaletten adaletten bahsediyoruz.
Sen o hakimdir, savcısındır. Savcısındır.
Eşitlikten değil. Herkes on lira alacak değil. Anladın mı?
Yani aynen öyle, tamam. Senin hakkın doktordur.
Her
Adam alır on lira, ben alırım iki lira. Doğru bak, gelir dağıtım. Onun hizmeti daha çoktur, daha iyidir.
İşte anlatmak istediğimi anlayabiliyor musun bak? Diyorum ki gelir eşitliği demiyorum efendim.
E tamam.
Gelir dağılımında bir adaletten bahsedebilir miyiz diyorum.
E tamam, şimdi sen gelir dağılımı diyorsun. Hepsine aynı yüz lira verirsin istiyorsun. yüz lira veremezsin. Sen orada hakimsin, savcısın.
Abi gelir dağılımında adalet diyorum bak, eşitlik demiyorum, anlamıyorsun hala da. Ben daha nasıl anlatayım sana?
E, gel, e, gelir dağılımı diyorsun. Gelir dağılımı sana da on lira.
Adalet diyorum abi.
E adalet diyorsun.
Mesela en az, yani asgari ücret dediğimiz bir ücret var değil mi abi?
E tamam. O adamdan memur olmuş, memur maaş alıyor.
Asgari ücret nedir? Nedir asgari ücret?
Asgari en tabaka.
En alt seviyedeki insanın alacağı maaştır.
E tamam. E tamam, bu adam asgari ücret alıyorsa o adamdan memurdur, doktordur, savcıdır.
Heh.
As, maaşı da ona göre verilir. Çalıştığı potansiyeli de ona göre verilir.
Tamam. İşte o en alt seviyedeki insanın yaşam seviyesini yükseltmemiz gerekmiyor mu? Onu anlatıyorum.
E, gerekiyor tamam.
He?
E tamam, gerekiyorsa ge
Yani eşit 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 yani profesörle bir fabrikaya girmiş yeni bir işçi aynı ücreti alsın demiyoruz.
ha. Bir mi? E demiyor zaten.
Demiyoruz da oraya giren o işçi de iki tane çocuğunu insan gibi yetiştirebilsin, o çocuğuna insan gibi bir şeyler alabilsin diyoruz.
Biz yapmasın demiyoruz ki kardeşim.
He?
Yapıyor, herkes yapıyor.
E adalet derken bunu söylüyoruz.
Çalışacak tabii. Bağırma, bağırma. Sağır yok. Bağırma mı? Babanın oğluna bağırmıyorsun mu?
E, sen, senin ses tonuna göre konuşuyorum.
Bağırmayacaksın. Babanın oğluna göre bağırmıyorsun.
Senin senin ses tonuna göre konuşuyorum.
Bağırmıyor.
Senin senin ses
E ama bağırmıyorsun.
Abi ülkede yıllarca AK Parti'ye oy verdik.
tonuna göre.
Yani particilik olarak bakmıyorum bu duruma.
Aynen öyle.
Biz hizmete bakıyoruz.
Ha.
Hizmet nerede? Biz oradayız. Yani C H P'si, A K P'si kim olursa olsun.
Akı rengi önemli değil.
Hı.
Ama şu an ülkede gerçekten gelir adaleti yok.
E yani.
Hı. E
Gelir adaleti yok.
Hala bir de e
biz de onu söylüyoruz efendim.
Yani
şimdi çevirme. Ondan sonra arkadaş dedikten sonra ya kardeşim
Neyi çevirdim? Neyi çevirdim? Neyi çevirdim?
gelir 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 adaleti yok.
madem hizmet edecek adam her yerde belli oluyor.
Abi neyi çevirdim bak. Sesini yükseltiyor diyorsun, itham ediyorsun.
<laughs>
Gel, gelir gelir adaleti yok abi ülkede.
İtham ediyorsun. Hayır, benim ses tonum böyle.
Ya yok, biz bir şey demiyoruz ki kardeşim.
Rahatsız olan gidebilir yani.
Yani bugün bugün üç tane maaş alan milletvekillerimiz var, dört tane alan var.
Ben de şunu diyorum, savcı, sav, ha, aynen ha onlara eyvallah, bir şey dediğimiz yok.
Abi sen niye almıyorsun?
Neyi
Ben ona bir şey demiyorum
Ben niye
çevirdim ben abi?
ki ya.
almıyorum? Bu abim niye almıyor?
Abi ben neyi çevirdim abi?
Ben bir şey demiyorum ki, madem düzelmesi gerekiyorsa düzelsin diyorum.
Ha, yok yani. Yok. Ve ve e, verdik. Oy verdik. Vermedik değil. Yaptık.
Sorun o zaman, o depremde yiyenlere sor.
Kayıp. Yok yani. Yapılıyor bir şeyler, bakacağız. Yapılacak mı yapılmayacak mı bakacağız yani. <laughs>
Yok abi, Murat Murat konuşmuyoruz abi. Ha, hanımefendi siz ne düşünüyorsunuz?
Bak işletme sahibi bir insan.
Valla ben işletme sahibiyim ama elemanlarıma maaş verirken bile yani veremiyorum, zorlanıyorum. Yani devletten bana hiçbir destek çıkmıyor. Yani yedi bin beş yüz ise mesela şu anda sigorta, bin lira destek çıkıyor mesela bir, bir tane elemanda. Hiçbir destek göremiyoruz. Ben esnaf olarak çok zor durumdayız mesela.
Yok. Ne yapalım, işten mi çıkartalım? İnsanlar işsiz mi kalsın?
Yani
iki bin yirmi üç
Olmuyor.
istihdam sağlıyoruz ama çok zor
yılında
Çok
istihdam sağlıyoruz.
rak, rakamı tam veremeyeceğim ama iki bin yirmi üç yılında Yüz binlerce esnafın kapattığını okudum ben sosyal
beklentimiz vardı.
Evet.
medyada.
Ya insanlar artık yapamıyor. Ben Ordu'dan geliyorum mesela.
Ayakta bak e, para kazanmak, böyle bir şeyler alalım, evler alalım, arabalar alalım derdinde değiliz. Tamamen tamamen yanımızdaki insanların karnı doysun. Bizim genel ihtiyaçlarımız, temel ihtiyaçlarımız karşılansın bu. Eskiden de, eskiden de yani bu araba alalım, ev alalım çünkü imkan vardı.
Yani evet.
Şu an imkan sıfır abi. Ve İnşallah bir düzene girer de herkes mutlu olur.
Çok. Biz şu anda elemanların hani maaşını karşılayalım derdindeyiz.
Bak Ordu'dan geliyoruz.
Başka bir şey derdinde değiliz yani.
Ordu'dan geliyoruz. İstanbul'a e, belki bu kadar teferruatlı gezmedim. Abi bir tane mutlu insan görmedim. Yani yüzü gülen, mutlu bir tane insan yok. Ordu'da da böyle. Herkesin yüzü asık, herkes morali bozuk. Neden? Adamın cebinde para yok.
Artık insanlara bir şey bile söylenmiyor yani.
Çünkü gelir yok. Adamın geliri yok. E ben de alayım üç tane dört tane maaş.
İşte mutluyum dedi gitti arkadaş abi.
Ben de alayım dört tane maaş.
Mutsuz.
Mutluyum dedi.
Ben bak dünyanın en mutlu
Konuşma
Sesini yükseltiyorsun
insanı olurum.
tarzından bile mutsuz
dedi.
<laughs>
olduğu belli zaten.
Sesini
Yok abi.
Mutsuz ama mutluyum
yükseltiyorsun dedi.
Abi şöyle bir şey.
diyor.
Zihniyet çok farklı. Zihniyet çok farklı. Ben, ailem, hepimiz biz bu, bugünkü hükümete verdik oyumuzu.
Çok farklı.
Şimdi efendim bak bir şey söyleyeyim mi?
Hepimiz ona verdik.
Bir şey söyleyeyim mi? Tam beş defa altı defa gelir dağılımındaki adalet diyorum.
Yok ki abi ne adaleti?
Bak gelir dağılımındaki adalet abi gelir dağılımında adalet diyorum.
Emekli maaş ne kadar alıyor emekli?
Gelir dağılımında eşitlikten, ya gelir eşitliği demiyorum bak. Gelir dağılımında adaletten bahsediyorum. Bunu tam on defa izah ediyorum. Anlatamıyorum. Sonra bana diyor ki sesini niye yükseltiyorsun?
Abi bugün hükümet ayaktaysa bunların sayesinde ayakta.
Ya ana sınıfında gitsem çocuklara anlatsam bunu kavrarlardı yani.
Aynen öyle.
Abi adalet istiyoruz. Gelir adalet olsun. Her şeyde adalet istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Yani benim e, seçtiğim milletvekili bizim sırtımızdan dört tane maaş alıyorsa benim emekli ettiğim adam da alsın.
E onu anlatmak istiyoruz be abi.
Benim emekli ettiğim adam da alsın. Çünkü bunlar da emekli oldu. Bunların da yaşamaya hakkı var, güzel yaşamaya hakkı var.
Abi mecliste, mecliste gündeme geldi mi abi?
Benim babam emekli. Adam dışarı çıkıp gezemiyor ya.
Abi meclisteki vekiller ne abi? Bizim vekillerimiz değil mi?
Bizim vekil biz seçtik, biz gönderdik.
Orada bir kısım vekiller üç maaş, beş maaş aldığını ispat ettiler mi abi?
Ettiler.
Ettiler. Niye sen bunlar rahatsız değil misin efendim?
Fazlasını alanlar da var. Rahatsız abi, rahatsız olmaz mıyız? Ama bizim ülkemizde şöyle bir şey de var. Ee, konuşma özgürlüğü de yok.
Bunu soruyoruz abi.
Yani konuşalım şurada, şurada, şurada konuştuğumuz dakika şurada başımıza ne geleceği belli değil.
Adam rahatsız değil abi. Ben mutluyum diyor yani. Mutluyum diyor.
Yani konuş artık bizi susturdular.
Aynen öyle. O da var.
Bu fakirliğe alıştırdılar.
Aynen o da.
Ee, bu düzen bizim düzenimiz. Bu düzende gidin, gitmeyen olursa cezaevine atarız.
Aslında öyle bir şey yok biliyor musun? Aslında öyle bir şey yok biliyor musun? İstiyorlar ki insanlar korksunlar, konuşmasınlar. Konuşmadıkları zaman biz onları çok daha rahat yönetebiliriz.
Evet. Öyle zaten abi.
Konuşuyoruz abi. Alacaklarsa alacaklar abi. Yapacak bir şey var mı?
Abi yarın neyle yargılanacağımız belli değil. O yüzden herkesi bir korkutmuşlar.
E ne yapalım abi? Abi, abi politikayı
<laughs> Evet, yarın neyle?
Çok konuşmaya gerek yok.
eleştire, politikayı eleştirmek yani bir suç isnat edemezler ki buna.
Şimdi ee, abi şöyle bir şey.
Hakaret etmiyoruz, küfür etmiyoruz efendim yani.
İş yerleri çalıştırıyoruz. İş yerleri çalıştırıyoruz. Yarın mesela bizi sıkıştırıp da siz bizi kötülediniz ettiniz. Onlara biat etmedik. Padişahım çok yaşa demediğimiz için her şey başımıza gelebilir.
Olabilir. Siz de haklısınız.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Nasrettin Hoca'nın dediği gibi sen de haklısın.
Yani ee, Bu ülkede demek ki öyle olmak lazım rahat yaşamak için.
Sen de haklısın. Gel abim gel.
O da var.
Gel dayıcım gel.
Konuşma telefonumuzu biraz
İyi günler diliyorum.
Ben röportaj yapmayacağım.
zayıf.
Seni çok seviyorum.
Niye?
Bir resim çekilmek istiyorum.
Abi ya abi ama iki lafta söyle yani şimdi.
Sen dediklerin hep doğru.
Beni madem çok seviyorsun iki lafta söyle abi.
Abi laf söylersen beni içeri alırlar.
Al işte buyur. Abi sen se <laughs> abi sen söylemezsin.
Laf söylersen
Bir se ne olacak abi böyle? Değiştirelim mi? Az mı kaldı? Biterse o zaman değiştirelim. Değiştirelim.